Türk Dünyası Medya ve İletişim Birliği bağlamında 8. Anadolu Medyası Çalıştayı'na hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Öncelikle Türk Dünyası Medya ve İletişim bağlamında 8. Anadolu Medyası Çalıştayı'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Burada 3 tane faaliyet gerçekleştireceğiz. Bir tanesi az önce anonsunu yaptığım Türk Dünyası Medya ve İletişim Birliği bağlamında Anadolu Medyası Çalıştayı. Diğeri medyanın deprem ve afet dili çalıştayı. Diğeri de AVKON'un ikinci olağan genel kurulu. TİMEF olarak 2012'de kuruldu. Ankara merkezli 7 kurucu derneği olan bir federasyon olarak kurulduk. TİMEF'in temellerini attığı bu sivil toplum kuruluşu daha sonra 4 federasyonlu bir konfederasyona evrildi. Şimdi bu genel kuruluya birlikte de bu 4 federasyonlu konfederasyon 7 federasyonun üye olduğu bir konfederasyon haline geldi. Üye aidatlarıyla hiçbir sivil toplum kuruluşunun bugün ilerlemesi mümkün değil. Sadece biz federasyon ya da konfederasyon olarak değil, kendi bağlı derneklerimizin de projeler yapmasına, projelerden faaliyetlerini projelerin gelirleriyle yürütmesine önem veriyoruz. Medya STK enflasyonunu biraz azaltmak ya da o medya STK'larını bir çatı altına toplayıp bir çatı kuruluşunu yetkililerin, ilgililerin muhatap almasını sağlamak istedik. Çünkü Türkiye'de şu anda bizim AVKON olarak hedefimiz ve iddiamız Türkiye'de bir medya meslek birliği kurulması ya da bir medya meslek odası çıkarılması ya da bir medya meslek kanununun çıkarılması. Böyle bir meslek birliği kurulmadan ya da meslek yasası çıkmadan, medya meslek yasası çıkmadan Türkiye'de bizim hangi kanun, hangi yönetmelik çıkarsa çıksın, kimisi bir ay sonra, kimisi bir yıl sonra, kimisi 3 yıl sonra ama genelde bir yıl içerisinde kadük hale geliyor. Yani işe yaramaz hale geliyor. Ve bugün 8.sini yaptığımız Anadolu Medyası Çalıştayı'nı her yıl bir farklı başlık altında Anadolu'nun çeşitli illerinde bu şekilde toplanarak gerçekleştirdik. Hazırladığımız raporları siyasi partilerin genel başkanlarına, eskiden Başbakanlık Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğü'ne, şimdi İletişim Başkanlığı'na ve Cumhurbaşkanlığı'na ve ilgili gördüğümüz her yere, medyaya servis ettik, teslim ettik, ziyaretler yaptık. Temel amacımız gazetecileri akredite eden ya da akreditasyonunu iptal eden bir medya sivil toplum kuruluşunun olması, etkili ve etkili bir medya sivil toplum kuruluşunun olması. Bugün İletişim Başkanlığı belki bunu bir nebze yapıyor ama sonuçta devletin resmi bir kurumudur. Onun da tam yapmış olsa bile bir sürü eksiklikleri olacaktır. Biz demiyoruz ki hani İletişim Başkanlığı ya da işte devletin çeşitli kurumları, temsilcileri bu işin içerisinde olmasın. Onlar da olsun ama bağımsız, özerk bir kurum gazetecilerin gazeteciliklerini akredite etsin diyoruz. Yani birçok konuşmamda belirttim. Yani Türkiye'de Samsun'da Emlakçılar Odası'ydı. Maraş'ta Aktarlar Odası, Bursa'da Elektronikçiler Odası, Balıkesir'de bilmiyorum ama Ordu'da Madeni Eşya ve Sanatkarlar Odası'na kaydolmak, Tuhafiyeciler Odası, evet, bak Balıkesir'de bir meslek kuruluşu ya bir medya kuruluşu olamaz. Bu yani ne kadar itibarsız bir hale getirildiğimizin ya da itibarsız bir hale geldiğimizin göstergesidir bu. Bu çalıştayımızın işleyeceğimiz konuların hayırlı olmasını diliyorum. Genel kurulumuzun hayırlı olmasını diliyorum. Başarılı bir çalıştay geçirmemizi diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
İnsanlık tarihi süresince haber alma ihtiyacını gideren bir mesleğin temsilcileriyiz. Ben öyle düşünüyorum. Ben bir profesyonel meslek yaptığımızı, bu profesyonel meslek ya da kariyerin alaylı ya da mektepli ne olursa olsun belirli bir tecrübe, birikim ve eğitimden ancak sonra ortaya çıkabilecek niteliklere sahip bir meslek alanı olduğunu düşünüyorum. Çok güvendiğim, çok inandığım ve basında, medyada, ulusal medyada yönetici olarak görev yapan bir iki arkadaşımın zaman zaman ya artık gazeteciliği herkes yapıyor gibi tepkilerine çok biraz dozu yüksek tepki verdiğimi de hatırlıyorum. Hayır, bir meslek sahibiyiz biz. Ve bu meslek çok kıymetli bir meslek. Yani şöyle, hele içinde yaşadığımız az önce çerçevesini çizdiğim ulusal ve uluslararası connection ya da ilişkiler nedeniyle, bağlar nedeniyle içinde bulunduğumuz coğrafyanın, bizim mesela jeopolitiğimizi yeniden Batı keşfediyor bu arada. Yani Ukrayna Savaşı'yla Türkiye çok önemli bir yerdeymiş diye fark ettiler ama Biz öylesine bir ülkedeyiz ve yaptığımızın işin kıymet değeri o kadar önemli ki şimdi son özellikle 20, özellikle 10 yıldır ağırlıklı olarak Türkiye'nin iç siyasi dinamikleri ve 2016'daki 15 Temmuz darbe girişimi sonrasında bunları çok daha iyi anlayan, ya aslında komplo teorileri dediğimiz meselelerin içinde meğer gerçekten çok yüzümüze sert yumruklar şeklinde çarpan gerçeklerle karşılaştığımız bir dönemin içerisinde en fazla ihtiyaç duyulan gerçeklerin, hakikatin ne olduğunu kamuoyuna, Türkiye'ye anlatma sorumluluğu, görevi olan çok önemli bir işi biz üstlenmişiz. Ben mesleğimin kıymet değerini son yıllarda çok daha fazla önemsiyorum. Eğitimin, kurumsallaşmanın, meslek birliği veya meslek örgütlenmesinin kıymetli olduğunu şimdi daha iyi anlıyorum. Alkon'la beraber bugün herhalde Çalıştay'da içerik, geleceğe yönelik projeler ve belki isim de dahil olmak üzere çok daha ufku geniş, çok daha vizyonu ileriye dönük bir yapılanma, bir meslek birliği veya örgütlenme ortaya çıkacaktır. Zaten şu anda görünen bu iştiyakı, coşkuyu hepinizde görüyorum.
Kentsel dönüşüm uzmanı Sayın Doktor Mimar Nihat Şen'i konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Kentsel dönüşümün ulusal bir güvenlik problemi olarak görülmesi gerektiğini ulusal medyada da sizler vasıtasıyla duyurmaya çalışıyoruz. Türkiye'de yerel siyaset anlayışının ve belediyecilik yasasının mutlaka değişmesi lazım. Siyasi partiler kanunun mutlaka değişmesi lazım. Bu toplumu kutuplaştırmak hiç kimseye yarar getirmez. Hepimiz aynı gemideyiz. Kutuplaştırmaktan ziyade uzlaştırmak durumundayız. Bunu yapacak olan da sizlersiniz arkadaşlar. Üç maymunu oynamayın. O üç maymun bir gün gelir size zarar olur. Yapılan çalışmalar olumluysa destek verin. Devletin ve toplumun menfaatine değilse her türlü tenkidi de yapın. Bunu yapmak durumundasınız.
Divan Başkanı Sayın Nihat Şen, Divan Başkan Yardımcısı Sayın Nizamettin Bilici, Katip Üye Sayın Bahtiyar Kahve.
Ya Nizamettin Bilici, Bahtiyar. Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir.
Divan önergesini onayladınız. Teveccühünüz için teşekkür ederim. Yeterli çoğunluk var. Genel kurulu açıyorum.
Tüzük değişikliği için 3'te 2 çoğunluk lazım, o da var.
O da var mı? Evet. Peki. Şimdi açılış ve yoklama yapıldı. Divan heyeti oluştu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı okuduk. Şimdi gündemin dördüncü maddesi Yönetim Kurulu faaliyet raporu, mali rapor, denetleme kurulu raporlarının ayrı ayrı okum müzakeresi ve ibrası. Yönetim Kurulu faaliyet raporu, mali rapor ve denetleme kurulu raporunu ayrı ayrı Şakir Bey okudu.
Şimdi kabul edenler, etmeyenler ibra edeceksiniz şimdi. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. İkinci olağan genel kurul huzurlarınızda 4 divan başkanlığına iletilen önergeyle huzurlarınıza kabul edilmiştir, onaylanmıştır.
Federasyonlarımızın ve konfederasyonumuzun etkinliğine katıldığınız, genel kurulu gerçekleştirdiğimiz, isim değişiklikle dahil, tüzük değişikliğiyle beraber yeni adı Uluslararası Gazeteciler Konfederasyonu olan konfederasyona, başkanlığına beni seçtiğiniz için şahsım ve yönetim kurulu adına, federasyonlarımızın başkanları ve yönetim kurulları adına ve tüm kurullarımız adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Birçok arkadaşımızla uzun yıllara sari bir tanışıklığımız, dostluğumuz var. Buraya gelen ve davet edilen, katılan bütün arkadaşlarımız bizim gerçekten samimi dostlarımızdır. Yani buradaki birliktelik, Sayın Ahmet Yeşiltepe meslektaşımızın ve dostumuzun da belirttiği gibi, hani laf olsun diye kurulmuş, dostlar alışverişte görsün diye yapılmış bir sivil toplum kuruluşu değildir. Ben bütün arkadaşlarımızla beraber aldığımız kararlarda, yaptığımız faaliyetlerde bütün arkadaşlarımızla beraber istişare halinde hareket ediyorum. Bundan sonra da yönetim kurulu ile birlikte bu şekilde hareket etmeye devam edeceğiz. Bundan sonraki çalışmalarımızda da aynı şevkle ve aynı kararlılıkla desteklemenizi istiyor ve diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.